E Y T'lilerden Bakan Işıkhan'a prim günü ve kısmi emeklilik çağrısı. Emeklilikte yaşa takılanlar, sosyal medyadan etiket etkinliklerine devam ediyor. E Y T Federasyonu Başkanı Arzu Lastikçi yeni Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'a seslenerek prim günü ve kısmi emeklilik çağrısında bulundu. E Y T Federasyonu Başkanı Arzu Lastikçi seslerini duyurmak için Twitter'da başlatılan yeni etkinliği duyurdu. Lastikçi mesajında yeni Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'a seslenerek prim günü ve kısmi emeklilik çağrısında bulundu. Lastikçi, Twitter üzerinden yaptığı paylaşımda, "Tagımız bütün E Y T'liler beş bin ve kısmiyle Sayın Bakanımız Ettir Vedat Işıkhan E Y T ailesi olarak yeni görevinizde başarılar dileriz. üç Mart iki bin yirmi üç tarihinde eksik çıkarılan E Y T yasası ile masada bırakılan beş bin prim ve kısmi emeklilik hakkımızın iade edilmesi hususunu arz ederiz, ifadelerini kullandı.